Götürmedi mi?
Götürdük, onlar bir şey demedi.
Nasıl bir şey demedi ya?
Git dedi, bizde bu yok dedi.
Ne yokmuş?
Bizde yok dedi o şey.
Nasıl kimse yok ya?
Vallahi neyse de ya.
E Kadirli'ye götür, Osmaniye'ye götür.
Benzin de yetişmiyor.
Ankara'ya götür, Ankara'ya.
Hala Kadirli'ye götür.
Ankara'ya, Ankara'ya.
Götürecek olsam, cesaretim olsa Kozan'a götüreceğim.
Yok, Ankara, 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 Ankara götür.
Cesaretim olsa, uyumasam.
Tamam ben seninle Hala beni bak ben gelirim.
Götüreceğim de. Gözümü kararttım herhalde, büyük ihtimalle Kozan'a giderken herhalde Allah'ın rahmetine kavuşurum gibime geliyor.
Hava sıcak hava.
Hala sen gel beni al kardeşim, ben arabayı süreceğim, beraber gidelim.
He. Tamam, o zaman olur.
Tamam ama araba ben süreceğim, ben sana vermem. Sen sürersen ben gelmem, ben sana söyleyeyim.
Lan zaten ben süremiyorum. Kozan'a kadar nasıl götüreyim?
Tamam işte ben sürerim kardeşim. O zamana kadar da sürerim, gider gelirim ben. Sen sürersen ben gelmem.
Ben zaten süremiyorum.
Tamam o zaman. Çünkü sen uçarsın vallahi. Senin işin belli olmaz.
Geri getiriyordum. Hasan gibi olmasaydı, babam olmasaydı büyük ihtimalle.